Hayvanlarını otlatan bir çoban içinde su bulunmayan kuyuda bazı kemik parçalarını gördü ve hemen polise haber verdi. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ve itfaiye ekipleri yaklaşık on metre derinliğinde kuyuda bazı kemik parçalarıyla birlikte kadın çantasını da buldular. Çantada iki bin bir yılında kaybolan ve kayıp ilanı verilen Ayşe Kavak'a ait kimlik bulundu sayın seyirciler. Polisin incelemesinin ardından kemikler otopsi için Ankara Adli Tıp Kurumu'na götürüldü.
Hunharca katletilmiş ve yirmi bir yıl boyunca orada yatmış.
Korkunç gerçek tam yirmi bir yıl sonra ortaya çıktı. Yıllardır kayıp olan Ayşe Kavak'ın kemikleri bir kuyuda bulundu.
Kemikleri çürümüş tabii ki. Kemikleri çıktı. Bayana ait bir ceset. Ayşe Kavak diye bayan.
Yedi çocuk annesi Ayşe Kavak kaybolduğunda kırk yedi yaşındaydı. Kiralık ev aramak için evden çıktı ama bir daha dönmedi.
Babam annemin kaybolduğunu söyledi. Kızım dedi, iki haftadan beri annen yok dedi.
Ailesi onu her yerde aradı, polis bakılmadık yer bırakmadı. Ama Ayşe Kavak'tan ne bir iz vardı ne de haber.
Her gün bir umutla yaşadık. Öldüğünü asla yani üzerine konduramadık. Bir gün gelecek umuduyla hep o şekilde yaşadık.
Ta ki polis Yılanlı Dağı'ndaki su kuyusunda insan kemikleri olduğu ihbarı alana kadar. Ekipler sekiz metrelik su kuyusuna indiklerinde insan kemiği ve bir kadın çantası buldu.
Çantasından kimliği çıktı. Bazı özel kendine eşyalar.
O kimlikteki isim yirmi bir yıl önce kayıplara karışan Ayşe Kavak'ın ta kendisiydi.
Maalesef bir kuyuda kemikler bulundu dediler. Eşyalar bulundu dediler. Bana kimliğini gösterdiler. Kimlikteki annemdi. Çenesinin kırıldığını, kafatasının kırıldığını söylediler. Bizim tahminimiz ya canlı canlı atıldı kafasına vurulup ya da öldürülüp atıldı.
Polisin ilk değerlendirmesine göre Ayşe Kavak, kolundaki bilezikler, parmağındaki yüzük ve boynundaki kolye için öldürülüp kuyuya atılmıştı.
Cinayete kurban gittiğini söylüyorlar. Kolunda üç tane bilezik vardı. Yüzüğü vardı, kolyesi vardı.
Eşini bulabilmek için programlara katılan, afişler bastıran, hırdavat dükkanı dahil her şeyini satan Halil Kavak ise iki bin on ikide hayatını kaybetti. Şimdi evlatlarının tek bir isteği var, o da annelerinin katilinin bulunması.
Babam on yıl boyunca aradı, kalbi dayanamadı ve öldü. Annemin katilleri bulunsun, cezası neyse çeksinler.